Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli çalışacağız. Şöyle yakından göstereyim. Rende modeli diye geçiyor. İki tarafında ajuru var. Bunun teklisi de var. Bu şekilde bir model. Fabrika tekstil tipi lastik uyguladım. Başlangıcını bu şekilde yaptım. Daha önceki videolarda göstermiştim. Şöyle kabartmalı ajurlu bir model. Arka yüzümüz de bu şekilde. Modelimiz 5 ve 5'in katlarından oluşuyor. Artı 4 ilave yapıyoruz. Birçok örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yeleklerde, hırkalarda, bere, atkı, her türlü örgüde kullanılabilecek güzel ajurlu bir model. Evet, ben şöyle şişime 19 tane ilmek attım. Küçük bir parçada anlatacağım. Model anlatımı için bu yeterli bir sayı. Şimdi burası örgünün arka yüzü. O yüzden hemen şöyle bir sıra ters örgü örüp ön yüzüne geçeceğim. Şöyle bir sıra arka yüzden düz örüyorum. Ön yüzüne hazırlık zemin olsun diye lastik örmeyeceğim. Orta kalınlıkta bir ip ve 4 numara şiş kullanıyorum. Siz ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. 3 model üstünden anlatım yapacağım. 15 ilmek o artı 4 ilmek de ilave ettim. 19 ilmek üzerinden anlatacağım. Evet, modelimizin ilk sırası ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Hemen devamında 2 tane ters örüyoruz. Tersten sonra 3 tane düz örüyorum. 2 3. Araya 2 tane yine ters. 3 tane düz.
2 tane ters, 3 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz şekliyle örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane düz, 3 tane ters, 2 düz, 3 tane ters. Son 2 düzümü ördüm ve kenar ilmeği. İkinci sıramız arka yüzünde bitirdik. Şimdi üçüncü sıra ön yüzdeyken ajurlarını koyacağız. Kenar ilmeğini ördükten sonra 2 tane tersimi örüyorum. Bir kere doluyorum şişime. 3 ilmeği, 3 düz ilmeği, 3 tane düz ilmeğimiz var. Üçünü birlikte kesiyorum. Bir tane daha doluyorum. Aradaki iki tersi örüyoruz. Doluyoruz. 3 tane düz ilmeğimizi tek seferde kesiyoruz. Doluyorum. Arasındaki iki tersi düz örüyorum. Doluyoruz. Kesmeden önce doluyoruz ve sonra doluyoruz. Doladık, kestik. Tekrar doladım ve tersleri örüyorum. Evet, üçüncü sıramızda tamamladık. Arka yüzdeyiz. Yine ilmekleri gördüğümüz şekliyle örüyoruz. İki tane düzden sonra doladıklarımızı da ters öreceğiz arkadaşlar burada. Modele ait, çünkü düze ait olan ilmekler. Burada ters örüyoruz ajurları. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 düz, 3 ters. 2 düz ve kenar ilmeği. Evet, ilk seferini yapmış olduk bile. Model çıktı bile ortaya. Bir kere daha birlikte yapalım. Kenar ilmeğini aldıktan sonra 2 tane tersimi örüyorum. 3 tane düz. Çok basit bir model arkadaşlar. Ve örmesi de çok zevkli. 3 tane düz, 2 ters ön yüzde örüyoruz.
Bu 5. sıramızda. 6. sıra arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi 2 ters, 3 tane düz olarak örüyoruz. Evet ve son ilmeğim. 7. sıra ön yüzdeyiz. Bakın şu ajurdan sonra kesmeden sonra 1, 2, 3 tane olacak tam bu ortadaki ilmek. Oradan hesaplayabilirsiniz. 7. sıra ön yüz. İkinci 2 tane ters, 3 tane düzümüz geliyor. Doluyorum tığ şişimin üstüne ve 3 ilmeği düz olarak kesiyorum. Tekrar doluyorum. 2 tane tersini örüyorum. Doluyorum. 3 tane düz ilmeği kesiyorum. Doladım. 2 tane tersimi ördüm. Doluyorum. 3 düz ilmeği kesiyorum. Doladım. Son 2 tersim ve kenar ilmeği. Arka yüzde 8. sıradayız. Kenar ilmeğini ördükten sonra 2 tane düz. Doladığımız ilmekler de ters olacak. 3 tane ters. 2 tane düz. 3 tane ters. Evet. İki sefer modeli birlikte kurduk. Şöyle göstereyim. Bakın ortaya çıktı bile. Çok kolay bir yapım şekli var. Çabucak iki model ördük bile. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.